Değerli Espornext izleyicileri, hepinize merhaba. Bugün tüm oyuncuların, özellikle mobil taraftaki oyuncuların ihtiyaç duyacağı bir gamepad var elimde. Pusat Clutch Gamepad ile sizlerleyiz. Bu ürünle ilgili neler var hemen bahsedeceğiz ama gel önce kutu açınca bakalım, sonrasında ürünle ilgili konuşmaya başlayalım. Benim uzun zamandır incelemek istediğim bir üründü. Geçen hafta düzenlenen basın toplantısında verdiler ve hemen bu inceleme videosu çekmek istedim. Çünkü gayet başarılı ve keyifli bir ürün. Biliyorsunuz mobil tarafta özellikle amiral gemisi telefonların performanslarını, oyun performanslarını inceleyeceğiz. Videolar çekiyoruz ve bu videolar için de böyle bir donanıma ihtiyacım vardı açıkçası. Bu donanımın özellikleri hemen söyleyelim. Windows cihazlarda kullanabileceğiniz, PC'de kullanabileceğiniz bir aslında gamepad. Yani siz benim tam tersi konsoldan bilgisayara döndünüz ve konsolla oynamaya alışıksınız ve bilgisayardaki tuş takımları fareyle kolay uyum sağlayamıyorsanız tam ihtiyacınız olan cihaz bu. Bunun dışında eğer bir de mobil oynayayım derseniz cihazın kutusunda az önce gösterdiğim gibi bir aparat geliyor ve bu aparata cep telefonunuzu takarak bir anda mobil dünyaya giriyorsunuz ve mobil oyuncu olarak hayata devam ediyorsunuz. Peki bu aletle mobil oyuncu olduğunuz zaman neler var? Detayda ne kadar oynayabiliyorsunuz? Tabii ki telefonun şarjı önemli ama bu cihaz size 12 saatlik kesintisiz tek şarjla oyun oynama imkanı sunuyor. En başta söylediğim hem siyah hem yeşil modelleri var. Bana gelen model yeşildi. Bu aparatın dışında bu D-pad'i de değiştirme şansınız var. İster bu şekilde kare olarak kullanabiliyorsunuz, ister yuvarlak olanı kullanabiliyorsunuz. Kutudan çıkan opsiyonu siz kendinize en uygun olanı seçerek kullanabilirsiniz. Bilgisayarda kullanabileceğiniz, mobilde kullanabileceğinizi söylediğimiz bu cihazın şu anki Monsternotebook'un kendi sitesindeki fiyatı 999 TL ama ben biraz interneti kurcaladım. Çok daha uygun fiyatlara çeşitli kampanyalarda bulabiliyorsunuz. Bence hemen kesenize uygun böyle bir ürün arıyorsanız kesenize en uygun kampanyayı bulup ve bu ürünü satın alın derim. Evet değerli Espornext izleyicilerim, bugünkü inceleme konumuz Pusat Clutch Gamepad'di. Eğer siz de konsoldan bilgisayara geçtiğinizde böyle bir cihaza ihtiyaç duyuyorsanız veya benim gibi mobil oyuncuysanız tam ihtiyacınız olan cihaz budur diyebilirim. Espornext'teki incelemelerimiz devam edecek. Şimdilik hoşçakalın.